Can Tv24 Haber Merkezi'nden iyi akşamlar. Bugün 18 Mayıs 2020 Pazartesi. Haber merkezimiz tarafından hazırlanan haber bültenini sunuyorum. Sayın seyirciler, Erzincan'da 20 tavuk et kümesinde üretime ara verildi. Erzincan'da yalancı tavuk vebası vakası görülmeye başlandı. Bu hastalığın görüldüğü yumurta çiftliklerinin 10 kilometre yarıçapında bulunan 20 civarında tavuk et kümesinde herhangi bir hastalığın bulunmadığı ama tedbir amaçlı olarak üretime ara verildiği öğrenildi. Edinilen bilgilere göre Erzincan'da iki yumurta çiftliğinde görülen bu yalancı tavuk vebası hastalığından dolayı on binlerce kanatlı hayvan itlaf edilerek çiftlikler karantina altına alınmıştı. Bu hastalığın görüldüğü yumurta çiftliklerinin 10 kilometre yarıçapında bulunan ve Erzincan Et ve Süt Kurumu'na tavuk veren 20 civarında et tavuk kümesinde herhangi bir hastalığın bulunmadığı ama Tarım Bakanlığı tarafından yasal mevzuatlar gereği hastalığın yayılma riskini önlemek için tedbir amaçlı olarak 40 gün üretime ara verildiği öğrenildi. Erzincan Tarım İl Müdürlüğü tarafından gerekli bütün tedbirlerin alındığı, hastalığın görüldüğü yerlerde dezenfeksiyon ve diğer sağlık işlemlerinin yapıldığı ve konunun hassasiyetle takip edildiği bilgisine ulaşıldı. Erzincan'da meydana gelen trafik kazasında 3 kişi yaralandı. Erzincan'da otomobil ile motosikletin çarpışması sonucu motosikletteki 2 kişi ve bir yaya yaralandı. Numan Baynal'ın kullandığı 12 plakalı otomobil Sultan Melik Caddesi'nde Ender İdalı idaresindeki 06 plakalı motosikletle çarpıştı. Çarpışmanın etkisiyle savrulan motosiklet ardından yol kenarında bulunan yaya Selçuk Tanrıver'e çarptıktan sonra kaldırıma çarparak durabildi. Meydana gelen kazada Tanrıver'in yanı sıra motosiklet sürücüsü ve arkadaşı Sönmez Karakelle yaralandı. Yaralılar ambulanslarla Erzincan Binali Yıldırım Üniversitesi Mengücek Gazi Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırıldı.
Ambulanslar geldi, gönderiyorlar hastaneye, bilgin olsun.
Sayın seyirciler, Erzincan'da balatalarının ısınması sonucu meydana gelen yangında yanan tırda tırın şoförü yaralandı. Isınan balatalar yangına neden oldu. Olay Erzincan-Sivas Karayolu Sakaltutan geçidi mevkiinde meydana geldi. Alınan bilgiye göre Sivas istikametinden Erzincan'a gelen Orhan Ağdaş idaresindeki 58 plakalı tırın lastik kısmında yangın çıktı. Balataların ısınması sonucu çıkan yangın bir süre sonra aracın büyük bir bölümünü kapladı. Yangında tır sürücüsü Orhan Ağdaş'ın ayak ve el kısımlarında yanıklar oluştu. Erzincan Belediyesi itfaiye ekiplerinin müdahalesi sonucu yangın söndürülürken yaralanan sürücü ambulansla Mengücek Gazi Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırıldı. Sayın seyirciler, Erzincan'da bulunan erkek cesedinin kimliği yapılan otopsi sonucunda belli oldu. Erzincan Kemah Karayolu yakınındaki Vaskirt Deresi'nde 30 Nisan'da bir çobanın ihbarıyla bulunan erkek cesediyle ilgili inceleme tamamlandı. Erzincan'da derede bulunan erkek cesedinin yaklaşık 4 aydır kayıp olan epilepsi hastası Halil Ergülo'ya ait olduğu tespit edildi. Erzincan Binali Yıldırım Üniversitesi Mengücek Gazi Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ndeki ön otopsi sonrası Trabzon Adli Tıp Kurumu'na gönderilen cesedin 4 aydır kayıp olan 61 yaşındaki epilepsi hastası Halil Ergülo olduğu belirlendi. Tespitin ardından ailesine teslim edilen Ergülo'nun cenazesi kent merkezine bağlı Keklik Kayası köyünde toprağa verildi. Erzincan'da doğa fotoğrafı çekmek ve kamp yapmak için çıktığı 2300 rakımlı dağlık alanda ayağını kıran fotoğrafçının yardımına AFAD ekipleri yetişti. Doğa fotoğrafı çekmek için gittiği 2300 rakımlı dağlık alanda dereden karşıya geçmek isterken ayağını kıran Hasan Ali Kaya bulunduğu yerden AFAD ekipleri tarafından kurtarıldı. Şehir merkezine 30 kilometre uzaklıkta Üzümlü ilçesi yakınlarında doğa fotoğrafı çekmek için dağlık alanda dolaşan Kaya bir dereden karşıya geçmek isterken ayağını kırdı. Olayı sağlık ekiplerine haber verdi. Olay yerine varan sağlık ekipleri ise arazinin sarp olması nedeniyle AFAD ekiplerinden yardım istedi. Bölgeye gelen ekipler yaklaşık 2 saatlik çalışmanın ardından Hasan Ali Kaya'yı bulunduğu yerden indirdi. Kaya ambulansla Mengücek Gazi Eğitim ve Araştırma Hastanesi acil servisine kaldırıldı. Tedavi altına alınan Kaya'nın ayağının kırıldığı ve sağlık durumunun ise iyi olduğu öğrenildi.
Abi oradan o ipleri çekin. Tamam. Biraz daha o tarafa alacağız. Biraz daha.
Erzincan İl Müftüsü Mehmet Emin Çetin yapmış olduğu açıklamasında kişi yaptığı her şeyden haberdar olan Allah'ın bildiğini düşünerek davranmalıdır dedi. Erzincan İl Müftüsü Mehmet Emin Çetin yapmış olduğu açıklamasında bir kimse sürekli kendini görüp gözeten ve yaptığı her şeyden haberdar olan Allah'ın bildiğini düşünerek davranmalıdır dedi.
Değerli kardeşlerim, Peygamberimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem el hayâ'u minel iman buyuruyor. Haya imandandır. Yine bir başka hadis-i şerifinde Buhari'de geçen, ta bidayetinden beri bütün peygamberlerin üzerinde ittifak etmiş oldukları bir şey vardır. Eğer utanmıyorsan dilediğini yap. Haya konusu bütün peygamberlerin insanlara, ümmetlerine özellikle anlattıkları ve kendilerinde taşımalarını istedikleri güzel hasletlerden birisidir. Onun için Peygamberimiz haya imandandır der. Değerli kardeşlerim, utanma duygusu. Bir kimse önce Allah'tan utanmalı. Sürekli kendini görüp gözeten ve yapıp ettiği her şeyden haberdar olan Allah'ın kendisinin yapıp ettiği her şeyi kayda geçirdiğini bilerek davranmalıdır. Onun için haya imandandır. Sonra insan çevresinde kötü örneklik teşkil edecek söz ve davranışları söylemekten uzak durmalıdır. İmanı ona insanlar arasındaki ilişkilerde böyle bir yöntem uygulamasını, yol benimsemesini emreder. Bazıları şöyle diyor: Allah'ın bildiğini kuldan mı saklayacağım? Hayasızlık o noktaya gelmiş ki halkın tabiriyle ar damarı çatlamış insanın. Allah'ın bildiğini kuldan mı saklayacağım? Allah o kadar şeylerimizi biliyor ki bizim, hepsini bizim alnımıza yazsa ya da yapıp ettiğimiz her şeyi Allahu Teala faş edip ifşa etse de insanlar arasına çıkabilir miyiz acaba? Eşimizle oturup konuşabilir miyiz rahatça? Çocuklarımızla istediğimiz gibi bir diyalog kurabilir miyiz acaba? İçimizden geçen duyguları biliyor Allahu Teala. Niyetlerimizi bilen Allah Azze ve Celle. Gizli açık yaptığımız her şeyden haberdar olan Allah Azze ve Celle. O Settarul Uyub, ayıpları ve kusurları örtücü olan Yüce Allah bizden diyor ki siz de hayasızlık etmeyin. Günahlarınızı, hatalarınızı faş etmeyin. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam bu konuda bizleri uyarmakta ve günahlarımıza şahit getirmememizi bizden istemektedir ayrıca. Bunlara da dikkat etmemiz lazım değerli kardeşlerim. Haya, Allah'ın rızasını gözeterek insanlar ilişkilerinde, insanlarla yaptığımız ilişkilerde, konuşmalarımızda ve sözlerimizde utanma duygusunu öne çıkartmak, Allah'ın hoşnut olmadığı, Kur'an-ı Azimüşşan'da yasakladığı, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnet-i seniyesinde hoş görmediği söz ve davranışları terk etmek, onlardan uzaklaşmak, insanlar arası ilişkide de ünsiyeti ön plana çıkartmak hayanın bir sonucu olarak karşımıza çıkmaktadır.
Can Tv24 Haber Merkezi tarafından hazırlanan haber bültenini izlediniz. Yayında ve yapımda emeği geçen ekip arkadaşlarıma teşekkür ediyor. Sizlere de mutlu akşamlar diliyorum. Hoşçakalınız.